Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sayın izleyicilerim, bugün size ölüm büyüsüyle gelen cin kabilesinin hazin sonunu anlatmak istiyorum. Ee, burada e, çok değişik olaylar yaşandı ama ben biraz kısaca özetleyerek anlatmak istiyorum. Bir kardeşim e, bana ulaştı. Dedi ki hocam bende ve eşimde bir anormallik var, genç bir kardeşlerim. Dedim gelin, e, gelmeye başladılar. Seansa başladık. E, şöyle bir anormallikler başlamış. Ağrılar, sızılar, kalpte daralmalar, nefes almada daralmalar, e, yatağa düşecek duruma gelmeler, e, baş ağrıları, işte e, başları dönmeleri, bunlar başlamış. Dedik hocam bu yaklaşık bir aydan beri falan var dedi. Geldiğinde seansa başladık. E, beni tanıyanlar bilir zaten. Ben en az seanslarım, yani iyi de olsa, iyileşmiş de olsa da en az üç saattir. üç saat, üç saat boyunca seans yaptım. İlk rukiye olarak seans yapmaya başladığımda baktım ki yani o kadar balgam, o kadar istiğfar ediyorlar ki yani yaklaşık olarak hiç durmadan, yani böyle ufak kovalar dolacak şekilde hem eşi hem kendisi. E, şeytan bedende kontrol alıp konuşmadı. E, bitiremedik. Ama tuhaf şeyler olduğunu anladım. Çünkü uzun sürecek e, bir süreci olduğunu anladım. Neyse ikinci gün sonra tekrar ikinci seansa geldiğinde sanki ilk öldürdüğümüzden daha çok ikinci gün ölenler vardı. Orduları davet ettik Allah'a yalvardığımızda ordularla birlikte bedenler artık e, sanki e, dışarıdan bir müdahale ediyor, dayak yiyormuş gibi yerden yere vurmaya başladı. İşte e, istiğfarlar, yine balgamlar devam etti ama ilk günden daha fazla olmaya başladı. E, ama her defasında şunu söylüyorum. Güzel bir tövbe ettirmiştim e, aileye. Dedim ki namazlarınızı bolca kılın, namazlarınızı asla kaçırmayın. Her gün on sayfa, on beş sayfa Kur'an okun. Geceleri kalkın, şükür namazı kılın e, demeye başladım. Çünkü anormal bir şeyler oluyor. Bu üç beş kişinin yapabileceği, üç beş tane e, varlığın yapabileceği bir durum değildi. Neyse üçüncü gün e, tabii kişiler devamlı namaz kılıp Kur'an okuduğu sürece içeridekiler de yanmaya başlamış. Ben devamlı yanma ayetleri ve büyü bozma ayetleri okuduğum için. Daha sonra içindeki üçüncü gün e, olduğunda içerideki artık dayanamayacak güce gelmiş ki kontrolü aldı, konuşmaya başladı. Hoca dedi, bizi mahvettin, bizi bitirdin demeye başladı. Dedim ki ne oldu, hayırdır, az sohbet edelim. Dedi ki biz, dedim ki neler oldu bir konuşalım. Önce bir konuşmak istemedim. Dedim neler oldu, ben sana yardımcı olacağım, bir konuşalım. Dedi ki biz bir kabileyiz. Çok güçlü ve çok büyük bir kabileyiz. Biz ölüm kabilesiyiz. Bize büyülerde görevlendirilir. Biz kabile olarak geliriz. Ve bu aile de büyücü yapan, büyücünün, insan büyücünün cin büyücüsü çok güçlüydü. Çok bilgiliydi. Senden daha çok bilgili bu cin büyücü. Bizi ailece komple bu bedene yerleştirdi. Ve bize güç karşılığında verdi. Ve biz şu an çok güçlüyüz. Ama üç dört günde bizim sen e, e, komple kavmimizin yarısını helak ettin. Dışarıdaki kavmimiz vardı, onları helak ettin. Bizi mahvettin. Biz dayanamayacak güce geldik. Dedim ki Müslüman ol. Dedi ki Müslüman asla olmayız. Artık bizi öldür. Bu işkence bitsin demeye başladı.
Dedim ki benim elimde yok. Allah dilerse siz öleceksiniz. Dedi ki orduların bizi çok dövüyor, bizi çok kırdı, bizi kılıçtan geçiriyor. Bizim daha dayanacak gücümüz kalmadı demeye başladı. E, dedim ki büyüyü kim yaptı? Anlattı işte büyü akrabalardan birini yaptığını söyledi. Ölüm büyüsü yaptığını söyledi. Dedi ki biz bu kadar bu kadar büyük kabileyle bedenlere girdiğimizde üç veya dördüncü gün insanları öldürüyoruz. Genelde intihar ettiriyoruz. Ama intihar ettirmediklerimizi Allah izin vermedikleri de biz yataklara düşürüyoruz. Yemeden içmeden kestiriyoruz. Çok kısa zamanda yani on gün on beş gün kısa zamanda öldürüyoruz. Ama biz yaklaşık olarak bir aydan beri bu bedenlerdeyiz. Bunları beceremedik. Ee, sana ulaştılar. Sen bizi hep mahvettin. Ee, bizi bir an önce öldür. Bizi bir an önce öldür ki biz daha eziyete dayanamayacak dedi. Biz gene o gün tekrar devam ettik. E, biraz daha öldürdük. Daha sonraki seanslarda şunu gördüm. E, danışan e, işte beni aradı, dedi ki hocam sabahları çok yorgun uyandım. İşte dedim ne oldu? Dedi ki her tarafım ağrıyor. Sanki gece kavga ettiler, ordular geldi, dövüş ettiler falan gibi. E, geldiğinde sordum neler oldu? Müslümancının kontrolü aldı, konuştum neler oldu? Dedi dün gece dedi geldik, e, bunların çoğunu biz öldürdük. Çoğunu da dövdük. Güçlü ama çok güçlüler. Hala çok güçlüler. Sen bunları yakmaya devam et. Güçlerini al ki çok e, kısa sürede bunları temizleyeceğiz demeye başlamıştı. Neyse bir iki seans sürdü. Yani bu e, yaklaşık olarak temizleme sekiz seans geçti yani sekiz veya dokuz seans sürdü. E, en son e, seansa gelmeden bir gün önceki seansta şöyle bir durum oldu. E, dedi ki çocuk e, gelmeden önce ikindi namazını kılmış. Namazda anormal şeyler olmaya başlamış. Diyor ki hocam bedenim e, sanki e, bir savaş çıktı. Yani e, dedim çık gel sen. Geldi ama çocuk yanıma geldiğinde yani e, sanki birileri dışarıdan ona müdahale ediyor. Dövüyorlar yani. Böyle zapt edemiyor kendini, bedenini. Dedim ki şeytandan kontrol, dedim ki al kontrol ama konuşacağım ama konuşamıyor ki yani. Hem bitkin halde dedi ki ne oldu, durdur şu orduları. Ne oldu? Dedi ki bizi çok öldürüyorlar. Çocuk namazda tekrar dua etti. Ordular geldi. Bizi devamlı dövüyorlar. Biz bittik artık, bizi öldürün. Siz de bizden de e, kötüsünüz. Bizden de insafsızsınız. Biz insanlara en azından eziyet çektiriyoruz ama siz bizden daha kötü bize eziyet niye çektiriyorsunuz? Artık bizi öldürün. Biz bitmek üzereyiz diye yalvardım. Bunu da ilk defa binlerce kez seans yaptım. Belki de binlerce kez e, Allah şifa verdi, hastayı ettim. Ama böyle bir e, varlıklarla, böyle bir orduyla, büyük bir orduyla, yani şeytan ordusuyla, e, büyücüyle, büyüyle gelen ölüm ordusuyla, ölüm e, büyüsüyle gelen kabri anca gördüm ve böyle yalvardıklarını anca gördüm. E, daha sonra Müslümancın kontrol aldı, dedi ki hocam bunlarla konuşmaya gerek yok. Bunların hepsini öldüreceğiz biz. E, bunlar çok kişiye, çok aileyi öldürdü. Çok aileye, ailenin çocuklarını öldürdü. Çok kişi aile ocaklara, ocaklara ateşler düşürdü. E, ve o kişilerin Allah dualarını kabul etti ve bu bedenle biz bunları yakalayabildik. Bu bedenden asla ve asla kaçamazlar. Çıkış yok. Çıkış kapıları kapatıldı Allah tarafından. Biz bedende bunları bu şekilde eziyet çektire çektire öldüreceğiz. Acele etmenize gerek yok. Bütün ailelere, bütün insanları çektirdiklerini biz bedenleri burada çektirerek bunları öldüreceğiz ve bedenden alacağız demişti.
Ve dedikleri gibi de oldu. Ama her ölüm anındaki kişi sanki kendi ölüm e, acısı çekiyormuş gibi çok sıkıntılar çekti yani. Böyle e, şuurunu kaybedecek duruma geldi. Çok güçlü oldukları için yani çok sıkıntılı bir süreç geçmişti. Hatta eşindeki olan da e, onunla konuşmaya başlamış son gün. Demiş ki ya siz ne kadar insafsızsınız. Artık bırak yani biz öldük, daha dermanımız yok. Sen ha bile Kur'an okuyorsun. Hala Kur'an okuyorsun. Bunu nasıl yapıyorsun? Bak demiş, yine Kur'an okumaya devam edersen çocuğuna musallat olacak, çocuğuna zarar vereceğiz deyince diyor ki hocam o an bir anormal bir şey oldu bedenimde. Biri konuşmaya başladı. Dedi ki sen haline bakmadan hala bu kızı ve çocuğunu tehdit ediyorsun. Ölüm dedi. Ama hocam bir olay oldu. Kalp krizi geçirecektim yani. Bir anormallik oldu. Sonra ağzım yaklaşık olarak beş dakika ağzım açık kaldı. Ee, ve bedenimde bir anormallik oldu. Ee, ağzım açık kaldıktan sonra rahatladım. İşte Kur'an okumaya devam ettim dedi. Biz bunu da sorduk. Müslüman cinin kontrolü al dedik. Aldı. Sordu. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Dedim neler oldu? Dedi ki bu bedende kendi haline bakmamış. Kız tehdit ediyor. Çocuğu tehdit ediyor. Bize dayanamadık. Ee, kız Kur'an okurken bedene girdik ve bunun kellesini kestik. Ve dışarıya attık dedi. Ee, o da onun için demişti. Yani bu yaklaşık olarak sekiz veya on seans sürdü. Aileler ancak normala dönmeye başladı. Ama çok buradaki önemli olan şuydu. Sadece Allah yani bu hocaya yardım ediyor işte e, diye düşünmeye veya bunun Müslüman cinleri var diye düşünüyorum. Kardeşlerim, Allah'ın vaadi vardır. Allah mümin olan herkese yardım eder. Bu kardeşlerimiz çok güzel tövbe ettiler. Bu kardeşlerimiz Allah'a çok güzel kalpten bağlandılar, iman ettiler, Kur'an'a göre yaşamaya başladılar ve her gün Kur'an okuduğunda Müslüman cinler gerek dinlemeye geldi, gerek de bedenlere saldırı yaparak bunları evinde dahi saldırıda bunları bitirdi kardeşlerim. Onun için Allah'a gerçekten iman ederseniz, devamlı Kur'an okursanız, Allah'a yalvarırsanız, gece namazına kalkarsanız mutlaka Allah size yardım eder ve dualarınızı kabul eder kardeşlerim. Onun için e, bu işi yapan rukyeci kardeşlerimize seslenmek istiyorum. Hemen bir seansta, iki seansta yılmayın. Bazıları e, ölüm büyüsü olarak çok büyük haberler şeklinde gelebiliyor. Ben üçüncü veya dördüncü kez buna rast geldim. E, ne siz sabrınızdan ödül verin, ne de aileye bunu anlatın. Aile ya biz gidiyoruz gidiyoruz iyileşmiyoruz demesin. Çünkü onlar bıktırmak için, hem sizi hem aileyi bıktırmak için elinden geleni yaparak ve güçlü bir şekilde e, dayanabilirler kardeşlerim. Onun için ölüm büyüsüyle gelse, neyle gelirse gelsin, isterse kabile gelsin, Allah'ın Allah'ın ayetlerinin karşısında, o Allah'ın oradan karşısında asla asla duramazlar kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Selamünaleyküm.